Kocasından hamile kaldığı zaman illa kâne lâ mislül kâimi leyle ve sâim nehâra. Gece sabaha kadar teheccüd, akşama kadar gündüz oruç vel gâzi fî Allah yolunda cihada çıkmış gazi gibi sevap alır. Görüyor musun kadınları? Sen de zannediyorsun ki kadınlar boşuna. Ve mâ min imrâetin ye'tiya talk illa kâne lâ bikülü talka itku neseme. Bir kadına doğum sancısı geldiği zaman her sancı vurduğunda bir köle azadı sevabı var. Ve bi kulli radâ itku rakabe. Çocuğunu emzirdiği zaman her emzirmeye bir köle azadı var. Ama öyle göğsün bozulmasın diye dayanıyor bilmem süt tozuna. Ona sevap yok. Çocuğu sütten kesti. En çok ne zamana kadar kesmesi lazım? He? İki sene. İki seneden sonra süt emmesi caiz değil. Bizim adam da çıkmış ki ben dört yaşına kadar emdim. Çüş.